Yeni bölüm, sabahın sessizliğini yaran tiz bir çığlıkla açılır. Konağın kapısında Engin'in Hançer'i hamile haline rağmen kolundan tutup dışarı atışı hala herkesin kulağında çınlarken kamera yavaşça Hançer'in yüzüne döner. Gözleri dolu, nefesi kesik kesiktir ama yere düşerken bile bebeğini korumak için karnını kavrar. Bu sırada içeriden Sıla'nın ince çığlıkları duyulur, Engin koşa koşa yanına giderken Sıla yerde kanlar içinde rolüne devam eder. Gözlerini kapatıp titrer, "Hançer beni itti" diye fısıldar ve bu yalan Engin'in zihninde bir bıçak gibi döner, onu daha da kör eder. Olanları pencereden izleyen Berin, Hançer'in düştüğü hale üzülür ama aynı zamanda gerçeğin ortaya çıkması için yeni bir adım atması gerektiğini anlar. Çünkü o an anlamıştır ki Sıla ve Metin'in kurduğu ağ çok daha büyük, çok daha acımasızdır. Öte yandan Hançer, konağın kapısından güçlükle uzaklaşırken bir anda midesi kasılır, eli karnına gider, yüzü bembeyaz kesilir. Doğum sancısı mı yoksa stresten gelen ani bir ağrı mı olduğunu anlayamaz ama ilerlemesi gerektiğini bilir. Çünkü artık kendini korumak zorunda olduğu gibi bebeğini de korumak zorundadır. Aynı dakikalarda Cihan hapishanede avluyu adımlarken Fırat'ın şüpheli tavırlarını izler. Adeta her hareketinde bir plan, her sözünde bir yalan görmeye başlar. "Beni buraya kim gömdüyse hala dışarıda dolaşıyor" diye içinden geçirirken ellerini yumruk yapar, nöbetçi gardiyan onun öfkesini fark etse de hiçbir şey söylemez. Savcı ise odasında dosyaları incelerken 8 yıllık ceza talebini nasıl kesinleştireceğini düşünür. Metin'den gelen baskıların gölgesinde adeta adaletin terazisiyle kendi vicdanı arasında sıkışmıştır. Mukadder, evde olan biten her şeyi duyunca çıldırır, elindeki ilacı masaya sertçe bırakır ve "Metin böyle giderse hepimizi yakacak" der. Çünkü Metin, Berin'in Cihan'ı savunduğunu duyduğu andan beri evde adeta bir fırtına gibi dolaşıyor. Kendi çocukluğuna dair karanlık hatıralar gözünde canlandıkça daha da saldırganlaşıyordur. Bu sırada Berin planının ilk aşamasını tamamlamak için Ober'le gizlice buluşur. Ober'in Metin'in telefonuna yerleştirdiği gizli kayıt cihazı sayesinde artık Metin'in her konuşmasını, her telefon görüşmesini canlı canlı dinleyebilecektir. Akşam olduğunda Metin bir telefon görüşmesinde Sıla ile konuşur. Cihan içeride kalacak, gerekirse her şeyi yakarım derken, Berin masasında oturmuş, kulaklığıyla bu cümleleri duyarken gözleri fal taşı gibi açılır. Sonunda delil toplamaya başlamıştır.
Bu deliller Cihan'ı kurtaracak, Sıla ve Metin'in sonunu getirecektir. Bu sırada Esma Hanım, Hançer'den duyduklarıyla birden bir gerçeği fark eder. Yıllar önce şikayetçi olduğu kişi Hançer'in kocasıdır. Dizlerinin bağı çözülür, duvara tutunur, kızımın kaderi de benimki gibi mi olacak diye fısıldar ve o an karar verir. Hançer'e destek çıkacak, geçmişte yapamadığını şimdi yapacaktır. Dışarıda yalnız kalan ve nefes almakta zorlanan Hançer bir ağacın dibine çöker, telefonunu açıp Cihan'ın fotoğrafına bakar, gözlerinden yaş süzülür. "Dayan Cihan, dayanıyorum," diye mırıldanır. Hapishanede aynı anda Cihan, Hançer'in gönderemediği ama içinden geçirdiği bu duası sanki kalbine dokunmuş gibi irkilir. Tam o sırada Fırat yanına gelip sahte bir gülümsemeyle "Yakında mahkeme var, dikkat et," der ama Cihan artık bu gülüşün ardında Metin'in gölgesini görmektedir. Gece bastığında Metin, kendi odasında tek başına otururken elinde eski bir fotoğrafı tutar. Ailesiyle çekilmiş bu fotoğrafa bakarken gözleri dolar ama hemen ardından öfkeyle buruşturup yere atar. "Benim acımı kimse anlamadı, şimdi sıra onlarda," diye fısıldar. Bu sözleri Ober'in cihazına kaydolurken Berin her kelimeyi not eder, kalbi hızla atmaktadır. Elindeki deliller büyüdükçe Cihan'a umut doğmaktadır. Aynı dakikalarda konağın diğer ucunda Sıla, Engin'in yanında yatarken sinsi bir gülümsemeyle "Beni öldürebilirdi" diyerek Hançer'e nefret tohumları ekmeye devam eder. Engin ise her kelimeyi gerçek sanarak yumruklarını sıkar. "O kadını bu eve bir daha sokmam" der. Fakat bilmediği şey şudur. Ertesi gün Esma Hanım Hançer'i savunarak Engin'in aklını karıştıracak, Sıla'nın oyunları tek tek çözülecektir. Sabaha karşı Hançer kendini toparlayıp Esma'nın kapısına gider. Esma onu görünce şok olur ama içeri alır. İkisi uzun bir konuşma yapar, gözyaşları dökülür. Esma, "Ben artık senin yanındayım" dediğinde Hançer'in yüzünde ilk kez umut doğar. O esnada Berin savcılığa gider, Metin'in telefon kayıtlarını incelemek için resmi adımları atar. Savcı belgeleri görünce şaşkına döner, Metin'in adının geçtiği her konuşma onu daha da derin bir karanlığa çeker. Hapishanede ise Cihan avluya çıktığında gardiyan onu çağırır. "Avukatın geldi" der. Cihan bir an durur, Berin'in yüzündeki kararlılığı görünce sezgileri ona bir şeylerin değişmeye başladığını söyler. Berin masaya dosyaları koyup "Cihan, suçsuzluğunu kanıtlayacak her şey elimde" dediğinde Cihan'ın boğazı düğümlenir, gözleri dolar. Bölüm finali ise Metin'in odasında geçer. Metin bir anda telefonu çalar, ekranda Berin'in ismi görünce nefesi kesilir, "Ne istiyorsun?" diye bağırır. Ama Berin sessizce "Her şey bitti Metin. Artık oyun senin için başlıyor" der. Bu cümlenin ardından Metin'in yüzüne düşen gölge bile seyircinin tüylerini diken diken ederken kamera yavaşça uzaklaşır ve bölüm Hançer'in karnını tutarak gökyüzüne baktığı umutlu ama endişeli kareyle kapanır.
Berin'in Metin'e söylediği "artık oyun senin için başlıyor" sözlerinin yarattığı yankıyla açılır. Telefonun ucundaki sessizlik adeta havayı keserken Metin'in yüzü korku, öfke ve panik karışımı bir ifadeye bürünür. O dik duran gövdesi bir anda çöker gibi olur. Ama hemen ardından öfkesini bastırıp telefonu masaya fırlatır. Gözlerinde çıldırmış bir parıltı belirir. "Kimse beni bitiremez" diye bağırır. Bu sırada Ober odasına çekilip gizli kayıt cihazını yerinden sökerek Berin'e ulaştırmak için hazırlık yaparken Sıla da odasında olayları kontrol ettiğini zannederek aynanın karşısında yüzündeki sahte yarayı izler ve kendi kendine "Engin, benim elimde oyuncak artık" der. Engin ise gecenin karanlığında odasında tek başına oturmuş Sıla'nın söylediklerini düşünmekte, Hançer'e karşı bir anda öfke dolup dolup taşmakta. Ama kalbinin bir köşesinde hala bir şeylerin doğru olmadığını hissederek huzursuzca elleri titremektedir. Aynı dakikalarda Hançer Esma Hanım'ın odasında bir bardak su içip kendine gelirken Esma ona sıkıca sarılır. "Sen yalnız değilsin kızım" der ve bu söz Hançer'in günlerdir ilk kez nefes almasına sebep olur. Ama karın ağrısı yeniden belirdiğinde yüzüne bir gölge düşer. Esma bunu fark edip doktor çağırmayı teklif eder. Ama Hançer, "Hayır, şimdi değil. Önce Cihan'ın davası. Önce o rahatlasın" diyerek bebeği için endişesini derinlere gömmeye çalışır. Hapishanede Cihan ve Berin görüş odasında karşılıklı otururken Berin delilleri bir bir anlatır. Metin'in Sıla ile yaptığı konuşmaların dökümlerini uzatır. Cihan başını iki yana sallayarak "Ben bunu biliyordum, hissediyordum" diye mırıldanır. Berin ise "Artık yalnız değilsin, bu iş bitti" dediğinde Cihan'ın gözlerinde bir umut kıvılcımı yanar, yıllardır çökmüş omuzları hafifçe doğrulur. O sırada dışarıda Fırat avluda sinirle volta atmakta, Cihan'ın son günlerdeki sakin ama kendinden emin tavrının altında bir şeyler döndüğünü anlamakta, Metin'e nasıl hesap vereceğini düşünmektedir. Konağın içinde ise Mukadder gecenin sessizliğinde Metin'in odasına gizlice girip ona içirmeyi planladığı sakinleştirici ilacı yatağın kenarına bırakır. Ancak tam kapıdan çıkacakken Metin aniden ışığı açar, yüzünde uğursuz bir tebessümle "Benden bir şey mi saklıyorsun anne?" der. Mukadder afallar, kelimeler boğazına dizilir ama Metin onun elindeki ilacı görünce gözleri kararıp bir adım daha yaklaşır. "Benim düşmanım mısın?" diye bağırır. Mukadder geri geri giderken sandalyeye çarpıp düşer. Bu sahne izleyenlerin nefesini keser. Ama Metin tam ona bir şey yapacakken telefonu çalar ve Berin'in savcılığa delil sunmak için harekete geçtiğini öğrenince tüm dikkatini o yöne çevirir. Mukadder korkudan titrerken Metin hızla evden çıkar.
Öte yandan Sıla, Engin'i iyice kendine bağlamak için "Ben yalnız kalmaktan korkuyorum, beni bırakma" diyerek dramatik bir oyun daha sergiler. Engin ona sarılır ama gözlerinde hala bir tereddüt vardır. Sıla bunu fark eder ve "Hançer seni hep kullandı, Cihan'ın adamısın diye sana hep tepeden baktı" diye zehir gibi cümleler fısıldayarak Engin'in zihnini yavaş yavaş bulandırmaya devam eder. Gün ağarmaya başlarken Ober gizlice Berin'le buluşur. Kayıt cihazındaki tüm verileri teslim eder. Berin kayıtları dinledikçe yüzündeki kararlılık artar. "Bu artık sadece bir savunma değil, bu bir savaş" der. Aynı anda Cihan hapishanede sabah içtimasında dururken gardiyan yanına gelir ve savcılığın dosyayı yeniden değerlendirmeye aldığını söyler. Cihan'ın kalbi bir an duracak gibi olur, gözleri parıldar. Fırat ise bu haberi duyunca dehşete kapılır çünkü Metin'in planları çökmek üzeredir. Konakta Hançer, Esma'nın desteğiyle biraz toparlanır ve Engin'le konuşmak için uğraşacağını söyler. Ama Esma, "O adam artık gerçeği görmek istemiyor, kendini koru" der. Hançer ise bebeğinin güvenliği için uzak durması gerektiğini kabullenir ancak Cihan'ın özgürlüğe bir adım daha yaklaşması ona güç verir. Bölümün son sahnelerinde Berin savcıyla yüz yüze gelir, masanın üzerine ağır bir dosya bırakır. "Tüm deliller burada, Cihan'ın suçsuzluğu artık tartışma konusu değil" der. Savcı dosyayı açtığında Metin'in Sıla'ya kurduğu tuzaklar, Cihan'ı içeri attırmak için yaptığı kirli anlaşmalar, hatta Fırat'la ilgili bazı karanlık konuşmalar net bir şekilde karşısına çıkar. Yüzü bembeyaz kesilir. Bu sırada Metin savcılığa doğru araba kullanırken kendi kendine "Kimse beni durduramaz" diye sayıklamaktadır. Ancak Berin savcının odasından çıktığı an Metin'le koridorda karşı karşıya gelir, İkisinin gözleri birbirine kilitlenir. Metin'in yüzünde tehditkar bir gülümseme belirirken Berin bir adım bile geri çekilmez. Kamera bu gergin anı üzerine yaklaştırır, Metin'in "Hiçbir şey bitmedi" deyişi koridorun duvarlarında yankılanırken sahne yavaşça kararır ve bölüm tam bu sarsıcı anda sona erer. Berin ile Metin'in savcılık koridorunda karşı karşıya geldiği o gerilimli anın ardından başlar. Koridorun soğuk ışıkları altında birbirlerine adeta iki düşman komutan gibi bakan ikiliden Berin, elindeki dosyayı kendinden emin bir şekilde göğsüne bastırırken Metin'in gözlerinde karanlık bir öfke, içten içe patlamaya hazır bir fırtına dolaşmaktadır. Metin alaycı bir tebessümle "Beni durdurabileceğini mi sanıyorsun?"
Derken Berin hiçbir şey olmamış gibi sessizce yanından geçerek savcılıktan çıkar ama yüzündeki kararlılık seyirciye bu savaş yeni başlıyor mesajını verir. Bu sırada Engin evin salonunda volta atmakta, geceden beri zihnini kemiren şüphelerden kurtulamamaktadır. Sıla'nın "Hançer beni öldürebilirdi" sözleri hala kulaklarında çınlasa da içindeki bir ses ona bu hikayede bir yanlışlık olduğunu söylemektedir. Sıla ise odasında aynanın karşısında oturmuş, yüzündeki yapmacık acı ifadesini çalışırken kendi kendine "Bu oyunu ben kazanacağım" diye fısıldar. Kendi kötülüğüyle gurur duyar gibi bir yüz ifadesi takınır. Öte yandan konağa gizlice gelen Ober, Mukadder'e Berin'in topladığı deliller hakkında fısıltıyla bilgi verir. Mukadder bu haberi duyunca hem sevinir hem de Metin'in yıkılmaya başlayacağı düşüncesiyle ürperir. Çünkü Metin köşeye sıkıştığında daha da tehlikeli birine dönüşmektedir. O gece Metin eve dönerken gözlerinde tuhaf bir sakinlik vardır. Bu sakinlik fırtına öncesi sessizlik gibidir. Eve girdiğinde karşısında Mukadder'i bulur. Mukadder cesaretini toplayıp "Oğlum artık dur, bu yolun sonu yok" der. Fakat Metin onun gözlerinin içine bakarak "Benim için artık son diye bir şey yok anne" diye fısıldar. Bu cümle Mukadder'in tüylerini diken diken eder. Aynı dakikalarda Hançer Esma'nın yanında dinlenmekte, Esma onun başını okşayarak sakinleştirmeye çalışmaktadır. Hançer, "Engin bana inanmadı, Cihan içerideyken ben tek kaldım" derken sesi titrer ama Esma ona sarılır ve "Sen güçlü bir kadınsın, kızım bu karanlıktan çıkacaksın" diyerek ona güç verir. Hapishanede ise Cihan, gardiyanların telaşlı konuşmalarını dinlerken bir şeylerin değişmekte olduğunu anlar. Savcının dosyayı yeniden incelemeye aldığı haberi hapishanede yayılınca diğer tutuklular bile Cihan'a farklı bakmaya başlar. Sanki yaklaşan bir özgürlüğün kokusu avluya sinmiştir. Fakat Fırat köşede dişlerini sıkarak Cihan'ı izler. Metin'in emirlerini yerine getirememiş olmanın korkusuyla ne yapacağını bilemez. Bir köşeye çekilip Metin'i aramaya çalışır ama Metin telefonu açmaz. Bu sırada savcının odasında Metin'in kayıtları bir kez daha dinlenmekte, savcı her cümlede yüzünü buruşturmakta, Metin'in Sıla'yla yaptığı planlar gözünün önüne serildikçe hem mesleki hem vicdani bir kriz yaşamaktadır. Eğer tüm bunlar doğruysa Cihan suçsuz diye mırıldanır ve kararını vermeye başlar. Aynı anda Sıla, Engin'i tamamen kendi tarafına çekmek için yeni bir hamle hazırlar. Bileğine küçük bir çizik atarak kendine zarar vermiş gibi yapar. Ardından koşarak Engin'in yanına gider ve sahte gözyaşlarıyla "Ben kimseyi incitmek istemedim, Hançer beni tehdit etti" diyerek Engin'in vicdanını manipüle eder. Engin ilk anda şoke olur, Sıla'yı kollarına alır ama gözlerinde hala bir tereddüt parlamaktadır. Bu tereddüt Sıla'nın kalbine bir öfke kıvılcımı çakar.
Diğer yanda Berin, Cihan'ın masum olduğunu ispatlayan yeni belgeleri savcıya teslim ederken, Cihan'ın yüzünde ilk defa bir tebessüm belirir. "Hançer'e kavuşacağım, oğlumu kucağıma alacağım" der içinden.